Medine-i Münevvere'de alâ sakin afdalü salatu ve tahiyyüsselam iki cennet var. Bu cennetlerden birisi Ravza-i Mutahhara'dır. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın مَا beyne beyti ve minberi ravdatun min riyadil cennet. Benim evim ve minberimin arası cennet bahçelerinden bir bahçedir dediği Ravza-i Mutahhara. Cennettir. Orası cennet bahçesidir. Hiçbir şüphe yoktur. Medine'deki birinci cennet orasıdır. İkinci cennet neresidir biliyor musunuz? El-Baki'dir. Cennetül Baki'dir. Cennetül Baki. Cennetül Baki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği bir isimdir. Yani Baki bir bahçedir. Baki bir cennet bahçesidir. Babam öyle diyordu. Yani otuz bini aşkın sahabe var burada diyordu. otuz bini aşkın sahabe-i kiram var burada diyordu. Çok kutsal bir yerdir. Yani mukaddes bir yerdir. Seyyid Molla Bedreddin Hazretlerini ben defalarca görmüşüm. Siirtli büyük alim Molla Bedreddin Sancar Hazretlerini. Mesela o Cennetül Baki'ye geldiği zaman kapıda terliğini çıkarır, eline alır, yalın ayak yürür Cennetül Baki'de. Çünkü Cennetül Baki büyüklerin yeridir. Cennetül Baki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın komşularının yeridir. Sahabelerin kucağında yatan insanların yeridir. Cennet orası. Yani başka bir tabire gerek yok. Bu yüzden orada vefat etmek, Cennetül Baki'ye defnedilmek, orada kıyamete kadar sahabeyle beraber Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kabri şerifinden çıkacağı günü beklemek ve onunla beraber kıyamet günü diriltilmek, onunla beraber haşir meydanına gitmek gibi bir şey. Bu kadar büyük bir lütuftur yani. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle buyuruyor. İçinizde gücü yeten Medine'de ölsün diyor. İçinize gücü yeten demek şu, yani Medine'de ölmeye layık olacak şekilde yaşamaya çalışsın. Çünkü şüphesiz ben ona şefaat edeceğim diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani kesin vaadi var. Hatta sadece şefaat etmeyecek, Cennetül Bakiye ehline şefaat yetkisi de verecek. Diğer müminlere şefaat etmeleri için, Allah katında ricacı olmaları için. Yani Cennetül Baki böyle bir şey.
فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته. فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته. كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته.
كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته. أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في ختمته. أزكى النسب أعلى الحسب كل العرب في ختمته. سعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته. سعت الشجر نطق الحجر.